Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Erbil Kurdistan'a selamlar. Erbil'de yaşadığım için buranın kiralarını çok merak eden insanlar vardı. E, kira fiyatlarını böyle ortalama fiyatlarını size e, bildirmeye çalışacağım. Yani pahalı olanlar var, ucuz olanlar var. Bu tabii ki size göre e, değişir. Siz aslında Erbil'de yaşamaya gelecekseniz her türlü e, kira bulursunuz. Bulunduğum e, konum aslında tam Erbil'in göbeğinde olduğu için biraz e, pahalı. Burası dört yüz elli dolar. E, gördüğünüz şu binalardaki, burası aynı zamanda üç artı bir. E, burada iki artı bir, bir artı bir yok. E, bu gördüğünüz binalarda. Hepsi üç artı bir. E, aynı zamanda dört yüz elli dolar. Servis parası dediğimiz temizlik, yani aidat parası, o da yetmiş dolar. Artı elektriğe de aylık elli dolar vermiş olursunuz. Buradaki kiralar arkadaşlar genellikle e, hepsi dolar. E, dinarla çok nadir sizden din-, dinarla e, bu kira parasını alıyorlar. Dolarla sizden hesaplayarak alıyorlar. Bir dakikalık bir kısa bir videoyla bu evin içini de görmüş olacaksınız. Sonra da başka e, evleri de sizlere, yani iki üç tane bir apartman göstermek istiyorum. Haricinde e, genel itibariyle fiyatlar böyle ama siz buraya yaşamaya gelirseniz burada daha da ucuza evler bulursunuz. Normal böyle halkın içindeki e, yüzlük evler dediğimiz evler var. Onları da bulabilirsiniz. Kendiniz e, tabii parayı veren düdüğü çalar manasında nasıl Türkiye'de e, kendi bütçenize uygun ev bulabiliyorsanız aynı zamanda burada da kendi bütçenize göre evler bulabilirsiniz. Evet, diğer evlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası ikinci e, sitemiz. Burasının içinde böyle havuzlu e, iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir olan bir e, apartman. E, hani Erbil'de geliriniz iyi ise oturabileceğiniz güzel evlerden bir tanesi burası. Tabii bu fiyatları da ona göre pahalı. E, iki artı bir beş yüz yetmiş beş dolar, üç artı bir altı yüz dolar, dört artı bir de E, altı yüz yirmi beş dolar. Artı servisleri de ona göre değişiyor. E, servisi de seksen dolarla e, yüz dolar arasında değişiyor servis parası. E, sonraki en böyle oturabileceğiniz en ucuz evlerden bir tanesini e, göstereceğim. Bir de arkadaşlar otel fiyatlarını soran arkadaşlar var. Onlara ben e, kısaca bilgi vermiş olayım. Otel videosunu çekemeyeceğim ama otel fiyatları burada arkadaşlar e, otuz dolarla e, seksen dolar arasında günlük otel kirası. otuz dolarla seksen dolar arasında değişiyor. Yani benim tavsiye edeceğim bir şey mi? Hayır, tavsiye etmiyorum. Mümkünse moteller var burada uygun fiyata, orada kalabilirsiniz. Günlük daha da uygun yirmi dolarla on beş dolar arasında bulursunuz diye düşünüyorum. Sonraki eve gidiyoruz, orada görüşmek üzere. Arkadaşlar son evimize geldik. Şimdi bu burası gördüğünüz gibi müstakil ev. Bu evlerin içini göstermeden önce şöyle fiyatına geçelim. Bunlar prefabrik evler diye geçiyor. E, fiyatları da iki yüz dolar. Artı yirmi dolar e, aidat verirseniz yirmi dolar da müstak e, elektrik parasıyla beraber iki yüz kırk dolar aylık oturmuş oluyorsunuz. E, bu evler Erbil'de oturabileceğiniz en güzel ama aynı zamanda en fiyatı en uygun evlerden bir tanesi. Ben şahsen tavsiye ediyorum burayı. Arkadaşlar bir sonraki videomda ya da e, en yakın aradaki bir videomda Erbil ile alakalı yaşam şartları, işte sormak istediğiniz tüm e, soruları inşallah e, en yakın arada m, cevaplamaya çalışacağım. E, lütfen bu videomun altına Erbil ile alakalı, İraq, Kürdistan'la alakalı sorularınız varsa lütfen sorun ve ben onları e, sorup soruşturup size en doğru bilgi neyse onu edinmeye çalışacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.